Merhaba, TYT Biyotik Biyoloji Kampı'nın 14. günü ders saatiyle karşınızdayım. Başlayalım. Bu videoda mayoz hücre bölünmesini beraber tartışacağız. Hemen arkasında eşeyli üreme ve onun özelliklerinden söz edeceğim. Konumu bitirmiş olacağım. Başlayalım. Mayoz bölünme. Canlılar dünyasında üreme ana hücreleri yani sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirir. Mayoz geçirince de ne olur tabii ki? Mayoz sonucu haploid kromozomlu hücreler meydana gelir. Üreme ana hücreleri diploidtir bildiğimiz gibi, yani 2N kromozomdurlar. Üreme ana hücrelerinden mayoz bölünme ile oluşan sperm, yumurta ve sporlar ise haploidtir. Yani mayoz bölünme ile hem yumurta hem sperm hem de spor gibi hücreler meydana gelebilmekte. Mayoz bölünme her şeyden önce bir redüksiyon bölünmesidir. Ne demek redüksiyon bölünmesi? Kromozom sayısını yarıya düşürür. Yani 2N olan bir hücreyi N kromozoma düşürür. Örneğin 20 kromozom olan bir hücre mayoz geçirip 4 hücre oluştuğunda kromozom sayısı her hücrenin 10 olmuş olur. Mayoz bölünme ile oluşan üreme hücreleri yani sperm ve yumurta gamet olarak adlandırılır. Onun için deriz ki mayoz bölünme gametlerin oluşumunda rol oynar. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Mayoz bölünme sürecinde gerçekleşen bazı olaylar oluşan hücrelerin birbirinden ve ana hücreden kalıtsal olarak farklı olmasını sağlar. Bu nedenle mayoz bölünme ile kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Bu cümle son derece önemli. Yani şunu asla unutmayın. Mayoz bölünme dediği zaman mayoz sonucu oluşan bir hücreden veyahut da çok sayıda hücreden söz edildiği zaman bu hücrelerin birbirinden farklı olduğunu, genetiksel olarak birbirinden farklı olduğunu anlamamız gerekiyor. Mayoz bölünme sürecinde kalıtsal çeşitliliğe katkı sağlayan bu olaylar crossover ve homolog kromozomların hücrede rastgele dağılımıdır. Yani hemen şunu soruyoruz tabii ki. O zaman mayozda kalıtsal çeşitlilik sağlanıyorsa burada ne rol oynuyor? Tabii ki iki temel olay. Bunlardan biri crossover adını verdiğimiz olay, biri de homolog kromozomların rastgele dağılımı dediğimiz süreçtir. Üreme ana hücreleri mayoz bölünmeye başlamadan önce bölünmeye hazırlık yani interfaz evresini yaşarlar. Aynen mitozda olduğu gibi. Yani mayoza girecek olan bir hücre de interfazın G1, S ve G2 evrelerini atlamak zorunda arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Ve tabii ki interfaz bittikten hemen sonra mayoz bölünme başlar. Mayoz iki ana evreden oluşuyor. Bunlardan biri mayoz 1, diğeri de mayoz 2 olmak üzere. Böylece eğer peş peşe iki bölünme gerçekleşiyorsa birinci bölünme sonucunda kaç hücre oluşacak? 2. Her biri bir daha bölündüğüne göre o zaman mayoz tamamen bittiğinde kaç hücre oluşmuş olacak? 4 tane hücre oluşmuş olacak. Yani mitozla mayoz arasındaki en belirgin fark nedir buna göre? Birinde 2 hücre, birinde 4 tane hücre oluşuyor. Mayoz 1 Yine aynen mitozda olduğu gibi profaz 1, metafaz 1, anafaz 1 ve telofaz evrelerini geçtikten sonra sitokinez gerçekleşiyor. Sitokinezi mütakip olarak mayoz 2 başlıyor. Şunu lütfen unutmayın. Mayoz 1 ile mayoz 2 arasında ikinci bir defa bir interfaz evresi gerçekleşmez. Yani G1, S ve G2 iki bölünme arasında gerçekleşmiyor. Önemli bir noktaydı bu. Sonra mayoz 1 bitip de sitokinez gerçekleşip iki hücre oluştuktan sonra mayoz 2 başlıyor. Mayoz 2 de profaz 2, metafaz 2, anafaz 2 ve telofaz 2 olmak üzere yine 4 tane evreden oluşuyor arkadaşlar. Peki gelelim mayoz 1 hücre bölünmesinin evrelerine. Mayoz 1'in profaz 1 evresinde çoğu olay aynen mitozdakine çok benzerdir. Kromatin iplikler kısalır, kalınlaşır, yoğunlaşır, kromozomlar şeklinde belirginleşmeye başlar. Bu durum mitozda da vardı, hatırlayacaksınız zaten. Değil mi? Yani mitozda da profaz evresinde ne oluyordu? Kromatin iplik kendi üstüne yoğunlaşarak mikroskop altında görülebilen kromozomlara dönüşüyordu. Sonra ne olur? Çekirdek ve çekirdek zarı daha doğrusu dağılmaya başlar. Çekirdekçik dağılmaya başlar ve artık hücre içinde görünmez hale gelir. Burası da mitozda ortak gördüğünüz gibi. Şimdi önemli bir nokta var arkadaşlar. Homolog kromozom kavramı. Nedir homolog kromozom? Homolog kromozom şu. Mayoz bölünme geçirecek olan hücre bir zamanlar eşeyli üreme sonucu oluşmuşsa buradaki kromozomların yarısı anneden geliyor, yarısı da babadan geliyor. İşte anne ve babadan gelen aynı karakterler üzerine etkili olan genleri taşıyan bu kromozomlara biz homolog kromozom diyoruz. İşte mayoz 1'de bu homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış olacaklar. O zaman tekrar tanımlıyorum homolog kromozom kavramını. Biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı karakter üzerine etkili olan alelleri yani genleri taşıyan kromozomlara ne ad veriyoruz biz? Doğal olarak homolog kromozom adını veriyoruz. Homolog kromozomlar sinapsis adı verilen güçlü bir etkileşimle birbirine doğru çekilirler. Yani birbirinin çifti olan homolog kromozomlar birbirine iyice yaklaşırlar. Bu işlemin adı, bu çekimin adı arkadaşlar sinapsis dediğimiz hadise. Hatırlayacaksınız bu sinir hücrelerinde de sinaps diye bir kavram vardı. Temas anlamına geliyor. Yakınlaşma, temasa geçme anlamında. Buna da sinapsis adını veriyoruz. Tetratlar oluşur. İki tane homolog kromozom yan yana geldiği zaman oluşan bu yapıya tetrat diyoruz. Şöyle göstereyim şekil üzerinden de. Mesela mayoz bölünme geçirecek olan hücremiz biri anneden gelen bu kromozom olsun. Buna A diyelim. Diğeri de babadan gelen bu kromozom olsun. Buna da B diyelim arkadaşlar. Bunlar birbirinin homoloğudurlar. Böylece şu dörtlü yapıya, burada kaç kromozom var? 2 şu anda yazdıklarımda değil mi?
Peki kaç tane kardeş kromatit var? 4 tane. İşte bundan ötürü tetra. Tetrat adını veriyoruz. Dörtlü yapı oluşturma. İşte arkadaşlar bunların adı homolog kromozomlar. Homolog kromozom. Burada kaç tane homolog kromozom var? 2 tane birbirinin homoloğu var. İşte bu homolog kromozom çiftinin oluşturduğu bu yapının adı nedir arkadaşlar? Buna da tetrat diyoruz. O zaman asla unutmayın. Mesela bir tetrat dediği zaman kaç kromozom var demek? 2. Kaç kardeş kromatit var toplamda? 4 tane. Örnek daha verelim mesela. Diyelim ki bir hücremiz var. 10 kromozom. 2n eşittir 10 kromozomlu bir hücremiz var. Bu hücre mayoz 1'in profaz 1 evresindeyken, profaz 1'deyken kaç tane tetratı vardır dediği zaman 2 kromozom 1 tetrat oluşturuyorsa 5 tetrat diyeceğiz. 20 kromozomlu bir hücrenin profaz 1 evresinde kaç tetrat var diyeceğiz o zaman? 10 tane tetrat var çünkü yarısı kadardır zaten. Çünkü 2 kromozom bir tetratı oluşturuyor. Bir tetratta birbirinin homoloğu olan 2 kromozom bulunur. Defaatle söylediğim şey. Dolayısıyla bir tetratta 4 kromatit, 2 sentromer, 4 tane de kinetokor vardır, öyle değil mi? Zaten bir kromozomda kaç kinetokor vardı? 1, 2. Burada da 2 tane kinetokor var. O zaman şu daralmış bölgenin adı neydi hatırlayalım. Buna sentromer adını veriyorduk, hatırladınız mitozda. Kaç sentromer var? 2 tane. Biri burada, biri burada. Kaç tane kinetokor var? 4 tane de kinetokor var diyeceğiz. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gen değiş tokuşu yani crossover gerçekleşir. Mesela bunun bir parçasıyla şu anda şekilde çizmiş olduğum şekil üzerinden gösteriyorum. Takip edin lütfen. Örneğin bu parça ile bu parça ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Bu buraya geliyor, bu buraya geliyor. İşte bunun adı arkadaşlar crossover olayı ya da crossing over da denir biliyorsunuz. Bu olay kromozomların yani genetik kombinasyona sahip olmasını sağlar. Yani kalıtsal çeşitliliğin oluşmasında rol oynar. İğ iplikleri kromozomları sentromer bölgesindeki kinetokorlardan tutmaya başlayarak hücre içinde hareket ettirmeye başlar. Hangi evrede? Profaz 1 evresinde. O zaman şimdi netleyelim. Profaz 1'de mitozda olan bazı hadiseler var. Ne gibi? Çekirdek zarı ve çekirdekçik dağılıyor. Sonra kromozomlar belirginleşmeye başlıyor. Sonra mayoza özgü özellikler gerçekleşiyor. Ne gibi mesela? Örneğin homolog kromozomlar birbirine doğru çekiliyor. Buna sinapsis deniyor.
Yan yana gelip birbirine iyice sokulduktan sonra dörtlü bir yapı oluşuyor. 4 tane kardeş kromatit, 2 tane kromozom içeren bir yapı meydana geliyor. Buna tetrat adını veriyoruz. Ve kardeş olmayan kromatitler arasında da ne oluyor peki? Crossover gerçekleşiyor. İşte bu profaz 1'de meydana gelen hadiseler. Peki gelelim metafaz 1 evresi. Arkadaşlar burada mitoza benzer olay var ama çok önemli farklı bir şey daha var. Ona da dikkat edin lütfen. Homolog kromozomlar ekvatoral düzlemde yani metafaz plağında üst üste dizilirler. Dikkat edin. Mitozun metafazında ne oluyordu? Hepsi yan yana diziliyordu. Peki burada ne oluyor? Homologlar altlı üstü diziliyor. Mesela bununla mavi olanla bu turuncu bunun homoloğu. Mesela bu turuncuyla buradaki mavi birbirinin homoloğu. Eğer çift sıra halinde bir dizilimden bahsediyorsa asla unutmuyorsunuz. Bu mayozdur. Mayoz 1'in hatta metafaz bir evresi demektir. Bu durum mitozun metafazından farklıdır. Çünkü eğer mitoz olsaydı bütün kromozomlar ne olacaktı? Şöyle yan yana dizilmiş olacaklardı. Ama altlı üstü çift sıra halinde dizildikleri zaman bu mayoz oluyor. Çünkü mitozun metafazında kromozomlar metafaz plağında yan yana tek sıra halinde dizilir. Bu yönüyle mayoz mitozdan farklı olmuş oluyor. İğ iplikleri kromozomların sentromer bölgesindeki kinetokorlardan kromozomlara bağlanır. Bakın mesela şu anda şekil üzerinden çiziyorum. Bu gördüğümüz iğ ipliği gelip buradaki kardeş kromatidin kinetokoruna bağlanıyor, öyle değil mi? Buradan da gelip buradan mesela kinetokora gördüğünüz gibi bağlanıyor. Buradan gelen de buradan bağlanıyor. Az sonra ne olacak işte? Bu homologlar birbirinden ayrılacak. Hangi evre? Anafaz 1 evresinde. Devam edelim. Profaz 1'de üretilmeye başlayan kinetokorlara bağlı olmayan mikrotübüllerin üretimi devam eder. Bu durum ilerleyen süreçlerde hücrenin boyca uzamasına, bölünme oluğunun oluşmaya başlamasına neden olacaktır. Burada bir şey daha öğreniyoruz arkadaşlar. Bu durum mitozda da var. Mesela şuradan gelen şöyle hafif beyazla gösterilmiş, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu da bir iğ ipliği. Buradan da gelen bir iğ ipliği. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bir hücrede oluşan bütün iğ iplikleri kromozomlara bağlanır. Hayır diyemeyiz. Peki bu iğ iplikleri ne işe yarıyor? Kromozoma bağlanmayanlar. Bunlar hücrenin böyle boyca uzamasına, böylece sitokinezin daha kolay gerçekleşmesine neden oluyor. Onun için unutmuyorsunuz. Kromozomlara bağlanmayacak olan iğ ipliklerinin oluşma nedeni hücrenin boyca uzamasına sebep olarak böylece sitokinezin daha kolay gerçekleşmesi de rol oynamasıdır arkadaşlar.
Homolog kromozomların metafaz plağındaki dizilimi rastgeledir. Bu durum ilerleyen süreçlerde kalıtsal çeşitliliğe neden olacaktır. Mesela mavilerin babadan geldiğini düşünelim. Mesela bu ve bu. Örneğin bu turuncuların da anneden geldiğini düşünelim. Belki aslında bu turuncu yukarıda, bu mavi aşağıda olabilirdi. Bu dizilim tamamen rastgeledir. Ama unutmayın, altlı üstü iki tane kromozom birbirinin homoloğudurlar. Biri anneden, biri babadan geliyor. Sonraki evremizin adı anafaz bir evresi. İ iplikleri kısalmaya başlar. Kısalınca ne olur peki? Homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Dikkat edin, mitozda kardeş kromatitler ayrılıyordu. Peki mayoz 1'de kimler ayrılıyor? Homologlar ayrılıyor. Şimdi can alıcı nokta arkadaşlar, buraya dikkat edin. Bakın bölünmeyi bazen ezberliyorsunuz. Ezberlediğiniz zaman da bilgi oturmamış oluyor. Karşınıza çıkan soruda da sorun yaşıyorsunuz. Bakın şu anda bu hücrede kaç kromozom var? 4 tane kromozom. Peki bu hücrenin homologları ayrıldı. Bu buraya gitti, bu buraya gitti. Bu buraya ayrıldı, bu da buraya ayrıldı. Mayoz 1 tamamlandığında iki hücre oluştu. Mesela bu K hücresi, bu da L hücresi olsun. Her birinde artık kaç kromozom var? 2 tane. Kromozom sayısı yani mayoz 1 sonu itibariyle yarıya düşüyor demektir. Bunun sebebi nedir? Homolog kromozomlar ayrıldığı için. Unutmayın, kardeş kromatitler ayrılmış olsaydı mitozdaki gibi kromozom sayısında herhangi bir değişiklik meydana gelmemiş olacaktı. Homolog kromozomlar ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmeye başlar. Homolog kromozomların metafaz plağına dizilimi rastgele olduğundan ayrılmaları da rastgele gerçekleşir. İşte bu sayede kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Şimdi bakın artık netleyelim. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği sağlayan iki temel olay. 1. Profaz 1'de meydana gelen crossover olayı. 2. Anafaz 1'de meydana gelen homolog kromozomların birbirinden ayrılması olayı. Dolayısıyla bu iki olay işte kalıtsal çeşitliliği sağlıyor. Kinetokorlara bağlı olmayan mikrotübüllerin üretilmeye devam etmesi hücreyi boyca uzatır. Mesela şöyle düşünün, yine bakın şekil üzerinden gösteriyorum şu anda. Bu i ipliği ve bu i ipliği, bunların görevi nedir peki? Hücrenin boyca uzamasını sağlıyor. Mesela az sonra bu hücre hop böyle olacak. Peki böyle olduğunda ne olacak? Hücre rahat bir şekilde sitokinezini tamamlamış olacak. Anlatabildim mi demek istediğim şeyi? Ve telofaz bir evresi.
Telofaz 1 profazın tersiydi, hatırlayacaksınız. Telofazda çoğunlukla profazın tersi olaylar görülür. İğ iplikleri kaybolur. Profazda oluşuyordu. Zıt kutuplarda bulunan çift kromatitli kromozomların, yani eşlenmiş kromozomların etrafında çekirdek zarı oluşmaya başlar. Gördüğünüz gibi bakın şu çekirdek zarı. Şu anda şekil üzerinden çiziyorum, dikkat edin. Hücre oluğu belirginleşir. Ne demek hücre oluğu? Şunun adı oluk arkadaşlar. Mesela bu bir hayvan hücresi. Az sonra bu hücre buradan boğulacak. Buna boğumlanma diyeceğiz. Peki ne olacak peki sonra? Sonra bunu müteakip olarak sitokinez olayı gerçekleşecek. İşte buna arkadaşlar sitokinez 1 adını veriyoruz. Çünkü mayoz 1'i müteakip kim meydana gelecek? Mayoz 2 hücre bölünmesi. O zaman bu hücre sitokinez olduktan sonra ve bu hücre sonuçta iki tane hücre meydana geldi. Bakın az önce bir hücrede kaç kromozom vardı? 1, 2, 3, 4 tane vardı. Ama şu anda her hücrede kaç tane var? 1, 2, 1, 2 gördüğünüz gibi. Kromozom sayısı ne yaptı? Yarıya düştü. O zaman unutmuyoruz. Genetik çeşitlilik büyük oranda mayoz 1'de gerçekleşiyor. Bunu netleyelim kafamızda. Peki mayoz 1'de genetik çeşitliliği sağlayan faktörler hangileriydi? Profaz 1'de meydana gelen crossover ve anafaz 1'de meydana gelen homologların rastgele birbirinden ayrılması. İkinci hadise mayoz 1 sonucunda kromozom sayısı yarıya düşer. Ve mayoz 2. Arkadaşlar mayoz 1 ile mayoz 2 arasında bir interfaz yok. Unutmayın. Yani burada iki bölünme var hocam. Peki bu arada bir interfaz mı var mı? Hayır, bir interfaz yok. Şu anda her bir hücre mayoz 2'ye giriyor. Mayoz 2 eşittir kim gibi gerçekleşir diyorum arkadaşlar. Mitoz gibi gerçekleşir. Sakın mayoz 2 mitoza eşit böyle bir şey demiyorum. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. O zaman ben mitozu biliyorsam mayoz 2'nin ne olduğunu rahat bir şekilde bilebilirim. Mesela mitozda ne oluyordu? Anafazda kardeş kromatitler ayrılıyordu. O zaman mayoz 2'nin anafaz 2'si de ne olacak? Kardeş kromatitler ayrılacak demektir. Anlatabildim mi? Peki mayoz 2 bölünmesi kardeş kromatitlerin ayrılmasından dolayı mitoza benzerlik gösterir. Söyledik zaten. Profaz 2. Burada ne oluyor? Çekirdek zarı dağılmaya başlıyor. Bakın bütün profazların kaderi böyledir. İğ iplikleri üretilmeye başlıyor. Evrenin sonuna doğru iğ iplikleri kromozomları sentromer bölgelerinden tutmaya başlıyor. Aynen profaz 1'de olduğu gibi, mitozda olduğu gibi. Sentriyoller zıt kutuplara doğru hareket etmeye başlıyor. Neden mesela bu sentriyol bu tarafa doğru hareket edecek? Gidecek ki aralarında ne oluşsun? İğ iplikleri oluşmaya başlasınlar diye. Profaz 2'de olan hadise budur arkadaşlar. Peki metafaz 2. Metafaz 2'de ne oluyor? Mitozun metafazında ne oluyorsa aynısı mayoz 2'de oluyor. Kromozomlar ekvatoral düzlemde yani metafaz plağında yan yana tek sıra halinde dizilir. Mayoz 1'i hatırlayın. Mayoz 1'de homologlar altlı üstlü diziliyorlardı. Ama burada tamamı ekvatoral düzlemde tek sıra halinde diziliyor. Görüyorum zaten. Mesela şu iki tane kromozom var bakın. Tek sıra halinde iki kromozom var. Tek sıra halinde dizildiler, öyle değil mi? İ iplikleri kromozomların sentromerlerinde bulunan iki kinetokor bölgesinden de bağlanmışlardır. Mesela buradan gelen İ ipliği buradaki kinetokora, buradan gelen İ ipliği buradaki kinetokora bağlanır. Şimdi eğer iki kinetokor da İ ipliğine bağlanmışsa iki kinetokor ayrılacak demektir. Ayrılırsa kimler ayrılmış olacak? Kardeş kromatitler aynen bu şekilde birbirinden ayrılmış olacaklardır. Ve anafaz 2. Anafaz 2'de kardeş kromatitler ayrılarak zıt kutuplara doğru hareket etmeye başlar. Kim gibidir? Mitoz gibi. Peki mayoz 1'in anafaz 1'inde kimler birbirinden ayrılıyordu? Homolog kromozomlar. Ama burada kardeşler ayrılıyor. Kinetokorlara bağlı olmayan mikrotübüllerin üretilmeye devam etmesiyle hücre boyca uzamaya devam eder. Defaattır söylüyorum bakın. Hem mitozda hem de mayozda oluşan bütün iğ iplikleri kromozomlara bağlanmak zorunda değildir. Bağlanmayanlar ne iş yaparlar? Hücrenin boyca uzamasına sebep olurlar ki rahat bir şekilde ne gerçekleşebilsin? Sitokinez gerçekleşebilsin. Gördüğünüz gibi kardeşler ne yaptı? Birbirinden ayrıldı. Bu kardeş de bundan ayrıldı. Mayoz 1 sonucunda kaç hücrem vardı? 2. Biri K, biri L. Bundan da aynısı oluyor. Az sonra ne olacak peki? Hücre buradan bölünecek. Anlatabildim mi? Böylece kaç hücre oluşacak? 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak, 4 tane hücre oluşmuş olacak. Onun için deriz ki mayozun bütünü, mayoz 1 ve 2 bittikten sonra bir hücreden 4 hücre oluşur deriz. Peki telofaz 2 evresi. Telofaz aynen mitozdaki gibi zıt kutuplara çekilmiş tek kromatitli kromozomlar. Dikkat edin. Artık homolog kromozomların, daha doğrusu kromozomların kimleri kardeş kromatitlere ayrıldığı andan itibaren her birini ne gibi düşünüyorum? Bir kromozom gibi düşünüyorum. Mesela şu anda bu hücrede kaç kromozom var? 2. Bu hücrede 2 tane kromozom var gördüğünüz gibi. Sonra ne olacak peki? Çekirdek zarı oluşmaya başlayacak. Çekirdekçik oluşacak. Bakın çekirdek zarı oluşuyor gördüğünüz gibi. Ve sitokinez 2 gerçekleşir. İkinci sitokinezde ne olur peki? Bu hücreye örnek veriyorum. Bunu bu hücrede bunu oluşturacak. Bu hücreye bunu, bu hücrede bunu oluşturdu. Neticede Kromozom sayısı mayoz 1 sonucunda yarıya düştüğünden ötürü n eşittir ne oldu burada? 2. N eşittir 2, n eşittir 2, n eşittir 2 kromozomlu olacak her bir hücre. Peki biz kaç kromozomlu bir hücre ile mayoza başladık? 4 kromozomlu. Kromozom sayısı mayoz sonucu itibariyle ne oldu peki? Yarıya düşmüş oldu. Sitokinez aynen mitozda olduğu gibi hayvan hücresi ise boğumlanmayla, eğer bitki hücresi ise de hücre plağı oluşumuyla tamamlanır. Orada herhangi bir değişiklik söz konusu değildir arkadaşlar. Mayozun hikayesi bu. Bakın şöyle bir başa dönmüş olayım ben. Şöyle metafaz. Bakın şurada kaç kromozom vardı? 2N eşittir 4 kromozom var gördüğünüz gibi değil mi? 4 tane kromozomu var. Bu hücre mayoza girdi az önce değil mi? 1 kromozom, 2 kromozom, 3 kromozom, 4 kromozom. Ama mayoz sonucu oluşan her bir hücrede peki arkadaşlar kaç kromozom var gördüğünüz gibi? Her birinde 2 tane kromozom var. Kromozom sayısı yarıya indi. İşte buna kromozom yani kromozom redüksiyonu adını veriyoruz. Yarılanması. Yarıya düştü. Arkadaşlar mesela bu oluşan hücreler bir ya spermdir ya da yumurta. Niye peki kromozom sayısı yarıya düştü? Döllenme olduğunda tekrar 2n eşittir 4 olsun diye. Yoksa ne olurdu mesela eğer mayoz olmasaydı, yine sperm yumurta oluşsaydı, kromozom sayısı yarıya düşmemiş olsaydı, o zaman her birleştiğinde spermle yumurta, o zaman 4 4 8 kromozom, 16 kromozom, 32 kromozom, değil mi? Shrek gibi bir şey olurdu herhalde, bilemiyorum. Yani onun için her seferinde gametler oluşurken, yani sperm ve yumurta oluşurken kromozom sayısı yarıya düşer. Döllenme ile tekrar eski türün kromozom sayısının korunması sağlanmış olur. Evet dostlar, ve eşeyli üreme hadisesi nedir peki? Eşeyli üreme de şu. İki farklı çeşit üreme organında bölünmeler ile meydana gelen gametlerin döllenmesi neticesinde yeni kalıtsal özelliklere sahip bireyler oluşturan üreme çeşidine biz eşeyli üreme adını veriyoruz. Eşeyli üremede kalıtsal genetik çeşitlilik var. En kromozomlu sperm ve yumurta hücresinin çekirdeklerinin kaynaşmasına döllenme adını veriyoruz. Bu sayede tek hücreli 2N kromozomlu zigot meydana gelir. Bakın bir de şekil üzerinden anlatayım. Şu görmüş olduğumuz bizim dişimizin üreme organı. Üreme organları arkadaşlar daha doğrusu. Burada yumurtalıklar var. Yumurtalıklarda bulunan yumurta ana hücreleri mayoz bölünme geçirerek neyi meydana getiriyor? Bakın yumurtayı oluşturuyor. Niye mayoz geçirdi? Kromozom sayısı yarıya düştü. Bu arada bizim dişi bireyimiz nedir? 2N eşittir 46 kromozom.
O zaman yumurtamızda kaç kromozom var? 23. Erkek bireyimizin testisi. Testiste mayoz bölünme ile ne meydana geliyor? Sperm oluşuyor. Spermde N eşittir 23. Döllenme gerçekleşiyor. Oluşan zigot nedir peki? 46. Anlatabildim mi? Yani niye mayoz var? Kromozom sayısı yarıya düşsün ve genetik çeşitlilik sağlansın diye var zaten. Peki yarıya düşmemiş olsaydı o zaman bu 46 kromozom, bu 46 kromozom olurdu. O zaman oluşan zigot 92, oluşan insan da 92 kromozomlu olurdu. Bu arkadaşlar doğru bir şey değil. Döllenme ile tekrar ne yapıyor peki? Kromozom sayısı ana bireyinki gibi 46 kromozomlu oluyor. Sonra zigot, oluşan zigot mitoz bölünmeler geçirerek büyüme ve gelişme sonucunda ama kadın ama erkek bireyi meydana getirmiş oluyor. İşte bunun adı eşeyli üreme arkadaşlar. Unutmayın ki döllenmede de genetik çeşitlilik sağlanır. O zaman eşeyli üreme dediğinde genetik çeşitlilik sağlayan temel faktörler, süreçler hangileridir? Mayozun profaz 1'inde meydana gelen crossover, mayozun anafaz birinde meydana gelen homologların rastgele birbirinden ayrılması, bir de eşeyli üremede sperm ve yumurtanın birleşmesi olan döllenme olayları genetik çeşitliliğe katkı sağlar arkadaşlar. Evet dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ödevinizi vereceğim. Ödeviniz biraz uzun. Sebebi de şu: hücre bölünmeleri ve üreme ünitesinin sonudur burası. Burada bizim ünite değerlendirme testlerimiz de var. Biyotik Yayınları TYT Biyoloji Soru Bankası'ndaki 167 ile 190 arasındaki 12 testi çözebilecek durumdasınız arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni bir ders veya etüt saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.